Sigrid Undset bin sekiz yüz seksen iki yılında Danimarka'da doğdu. İki yaşındayken ailesiyle birlikte Norveç'e taşınan Undset, babasının vefatı üzerine eğitimini yarıda bırakarak sekreterliğe başladığında sadece on altı yaşındaydı. Undset'in yirmili yaşlarının başında kaleme aldığı ilk yazı denemeleri Kuzey Avrupa ülkelerinin Orta Çağı hakkındaydı. Fakat bu yazılar yayıncılardan pek ilgi görmedi. yirmi beş yaşına geldiğinde yaşadığı şehir Oslo'da çağdaş bir kadının hikayesini yazarak herkesin dikkatini çekti. bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında birçok roman ve öyküye imza atan yazar, aynı dönemde ressam Anders Castus Svarstad'la tanıştı ve evlendi. Birinci Dünya Savaşı sonrası hayatını düzene sokarak yazarlığa yoğunlaşan Undset, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü. İkinci Dünya Savaşı sırasında Hitler karşıtı görüşleri sebebiyle Amerika'ya gitmek zorunda kalan ünlü yazar, savaşta orduya katılan çocuklarını kaybetti. Savaş sonrasında Norveç'e dönen Undset, burada hayata gözlerini yumduğunda altmış yedi yaşındaydı. Venüs'te keşfedilen bir kratere ismi verilen Sigrid Undset, bin dokuz yüz otuz beş yılında P T T'nin o sene İstanbul'da düzenlenen Kadın Hakları Cemiyeti on ikinci Uluslararası Kongresi için tedavüle çıkardığı özel pul serisine konu olmuştur.